Asıl adım insan, sanma her şeyim.
Orhan Gencebay aracının içinde kameralara takıldı.
Özledik sizi. Nasılsınız efendim? Neler yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. İlk defa çıktım. Şu anda bir işim var, bir banka işim var.
Hı hı.
Ona gidiyorum, halledeceğim, döneceğim.
76 yaşındaki usta sanatçı 2020 yılını değerlendirdi.
2020 bütün dünya için biliyorsunuz pek hoş geçmedi ama bunlar da gelir geçer. Dünya neler atlattı, bu da geçer. Evelallah daha güzel günler gelecek, bekliyor bizi. Ülkemiz de son derece güçlü bir ülkedir. Bunların üstesinden gelecek bir ülkedir. Nice saldırılar olmasına rağmen evelallah herkes sakin ve birlikte, ülkemizdeki o birlikle her şeyi biz aşarız.
Orhan Gencebay koronavirüs aşısı ile ilgili düşüncelerini paylaştı.
Biliyorsunuz aşı geldi Türkiye'ye. Siz olmayı düşünüyor musunuz?
Tabii, tabii. Tabii ki ülkemiz, devletimiz ne diyorsa saygımız büyüktür. Çünkü bu konu devletimizin konusu. Dolayısıyla bütün insanlığın, hepimizin konusu ve gerekeni yapacağız ve birlikte hareket ederek.
Hı hı.
Çeşitli rivayetler var. Şu olacak, bu olacak falan diye. Bunların hepsine ilgi göstermiyorum. Ama daha iyi olmak adına daha iyi analizlerle bizi yönlendirecek olan bilgidir.
Hı hı.
O bilgiler de önümüzdeki zamanlarda daha da pekişecek, gelecek.
Kesinlikle öyle efendim.
Onun için herkes ülkemizin birlikteliğine gayret etsin. Ülkemizin birlikteliği demek yurtta sulh, cihanda sulh demek. Atamızın dediği gibi.
Kesinlikle öyle. Evet.
Gencebay'a Instagram üzerinden yalaka diyerek hakaret eden kişi 1500 lira adli para cezasına çarptırılmıştı.
İsterseniz bununla ilgili de.
Ben onlara üzülüyorum ama maalesef sosyal medyada bazı insanlar, bazı kişiler hoş, hoş olmayan konuşmalar yapıyorlar. Onlar, bu konuşmaların hakkı yok. Onların konuşmaya hakkı yok. Yalan yanlış var ve tahkir edici var özellikle.
Üzüyor mu peki size hani yapılan hakaretler?
Ve bize Sevim Hanım özellikle avukatım uğraşıyor. Uğraşıyor derken onlar ilgileniyor ve gerekenlere de ceza veriliyor tabii ki.
Hı hı.
Ben onlar kadar bilmiyorum. O cezalar da hayır kurumlarına gidiyor.
Evet. Yok size gelen hani yorumlar sizi üzüyor mu duyduğunuz?
Üzülüyorum tabii, son derece üzülüyorum. Ben kim olursa olsun hata yapabilir diyorum. Ama hata sürekli olursa hata olmaktan çıkar ve rahatsız edici olur.
Evet.
O zaman bedelini ödemesi lazım.
Kesinlikle öyle efendim.
Onun için istemiyorum olumsuz şeyler olmasın. İnsanlarımız iyi olsun, iyi niyetli olsun. Buna dikkat etsinler açıkçası. Yani yapacak çok şey var da yapmıyoruz. Birlikte hep beraber iyi olmak için gayretimizi gösterelim.
Evet kesinlikle. Var mı soru abi? Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de iyi yıllar diliyorum.
Ben kendim bir alemim, şu alemin içinde.